Mini Games'i ve Epic Mini Games'te oynayacağız arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın bak. Bir like arkadaşlar, bir like, bir like. Bir abone olana bir şeker. Arkadaşlar, evet arkadaşlar. Kesinlikle proluğumu çok iyi göstereceğim. Bütün oyunlarda proluk yapacağım. Hiç hiç ölmeyeceğim arkadaşlar. Ben noob değilim. Bunu öğrenin arkadaşlar. Ben hiç noob değilim arkadaşlar. Lütfen bunu öğrenin. Arkadaşlar siz biliyorsunuzdur. Ben çok iyi proyumdur. Evet arkadaşlar, bak bu oyuna bile yanmam ben. Bazıları yanıyorlar. <laughs> Ben yanmam. Oha. Oha. Evet arkadaşlar, bölüm pro olduğumu düşünüyorsunuz. Like, e, yoruma yazın pro olduğumu düşünüyorsunuz. Noob olduğumu düşünüyorsunuz. Like at, like, like atın lütfen. E, ben kesinlikle proyum arkadaşlar. Bunu perfect bir şekilde geçerim arkadaşlar. O kadar güzel geçerim ki. Var ya, hayatınız, hayatınızın şokunuzu, şokusun, şokunuzu yaşarsınız. Allah, ben şimdiden düşüyordum, ne şok yaşaması ya. Uf. Bir like, bir like lütfen. Allah. Ben proyum aga. Allah, bak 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 nasıl proyum bak. Bak. <laughs> Allah anne. Ya değmedim ki ya. Ben proyum, değmedim ki ya. Bu değiyor. Bana ne değiyor bu? Değiyor olmaz ama ha. Değiyorlar, saymıyorsunuz ya. İşte. Kim düşecek? Arkadaşlar, başka ne videosu istiyorsanız onu yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben o videoyu kesinlikle size e, kesinlikle e, size o videoyu çekerim ama e, arkadaşlar ben telefondan oynadığım için ama internet kafeden e, Roblox'ta oyun yapabilirsem bir tane oyun yapacağım. Onu da size gösteririm arkadaşlar. E, hesap e, bu benim üçüncü hesabım, şifresini falan da yazacağım arkadaşlar. O bu kolay ya. Bu çok kolay ya. Ben bunu da geçerim. Ve geçemeyen Yusuf. Dı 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 dı. Bak mini oyuncuyum ben. Geçerim oğlum bunu. Pro oyuncuyum da çünkü. Uf çok kolay oğlum, ben bunu çok iyi geçerim. Abiler siz yardım edin bari ya. Bizi bowling şeyini kule. Allah, burada boşluk varmış.
Bak kanka bana atma. Ben proyum. Ananı. Orada nasıl, nasıl ya? Aga be. Aga be. Aga be. <laughs> Allahu Ekber. Ölen yok. E bu kolaymış ya. Yanan Yusuf. Ay orada yanan bir kişi vardı. Ona çok üzüldüm var ya. Allah Allah bana da üzüldüm. Allah Allah yanıyordum ben de. Ben kendime üzülüyorum. Yeah, bak bak nasıl kazandım ya. Ben pro demedim mi? Uf, proyum nasıl proyum? Uf, arkadaşlar o kadar proyum ki. <sighs> O kadar proyum ki ben birinciyim bakın. Niye burada ben yokum? Ağlayacağım. Arkadaşlar ben bu oyunda da çok iyi oynarım. Bunu unutmayın arkadaşlar, ben proyumdur. Lütfen yorumlara noob, noob bacon yazmayın. Pro bacon yazın arkadaşlar. Baconlar her zaman be, e, produr. Allah. Allah. Abi abi. Abi. Şuna. Allah. Arkadaş, arkadaş. Allah. Lan ne alaka? Geliyor geliyor geliyor. Geliyor geliyor. Gelin lan. Lan nereye gidin? Ya kaybettik ya. Kaybettik. Ben de oyun dondu sandım da. V S mi? Ne V S'si ya? Ben V S yapmak istemiyorum aga.
Şu an can çıkışıyorum. Lütfen agalar bana saldırmayın. Enfekte olmayacağız. Aramızda bazıları zombi galiba. Onlardan sağ çıkmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar ben burada o kadar proyum ki bu oyunu bile kaçarım. Burası daha mantıklı. Yok ya, buradan da çıkılıyormuş ama neyse. Hmm, alttalar. Aa zombi aga. Anne zombi. Aa geliyor, zombi geliyor. Arkadaşlar hakkınızı helal edin, zombiler geliyor. Bak oradan zombi getirmedin, getirin hemen. Sizin gibi. Es çerez menes. Yendik. Ben demedim mi proyum diye. Bana payı ver, bana payı ver, bana payı ver. İstemiyorum, ben hayvan istiyorum. Hayvan yok mu burada? Hayvanlar, oh my god. Ördek alalım. Bakayım. Yiyeyim ben seni ördek. Lan ördeğimi niye basıyorsun? Kötü. Lan ördek. Seni suya götüreyim. E, yetişemedik ki. Allah ben ne yapıyorum? Allah arkadaşlar. Allah arkadaşlar. Burada yananlar bile var. Burada nasıl yanabiliyorsunuz? Ya zıplama tuşuna bastım ben. Oğlum beni çıldırtmaya mı çalışıyor? Biz yine kazanamayacağız ama neyse. Allah lan zıplıyorum ya ya. Ya var buradan başlatma. Zıplıyorum ya. Yok böyle oyun ya.
Kaç saattir zıplıyorum. Evet. Burada mı? Burada nasıl yanabiliyorsun ki? Lan burayı yapmışsınız ya. Neden söylemiyorsunuz? Ya, ya yenildik işte ya. Yapamadık işte ya. He böyle böyle yapıyor ya. Ha yarışma, ben de bunu geçerim arkadaşlar. Oo. Bu ne? Allah yardım edin bakalım. Az önce bana ne oldu? Nasıl, ne yapacağız burada? Arkadaşlar bir sakin durun be. Bak bak nasıl gidiyor. Ya. Ya nereye götürüyoruz biz şunu? Lan yanlış yere götürdünüz. Lan götürün lan şunu şuraya. Ya. Ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum ya. Ne haliniz varsa görün ya. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Siz getirirsiniz. <laughs> Bunu bunu bile arkadaşlara salıyorum be. Ne kadar da proyum değil mi arkadaşlar? Of var ya. En en şeyi bu mu? Bu ne lan? Bunu mu alalım? Bunu alayım daha iyi be. Oy, robot koyun. Hiç güzel değil, robot bu çünkü. Çok şirin. Bu ne lan? Hiç şirin değil. Güzel güzel. Güzel güzel güzel. Güzel dünya. Dünya seni alırım. Türkiye nerede? Türkiye orada, tamam, okey. İyi yapmışsınız. Ya bak. Bir getiremediniz. Ya bir götüremiyorsunuz ya. Ya biz kazandık ya. Onlardan önde, öndeydik. Aa, okul arkadaş. Aa gelmiş. Ayaz gelmiş. Hoş gelmiş. Ayaz yürüyor, selam selam söyle. Ayaz nereye gidiyorsun ya? Gidersen git ya. Gelmiyorum ben de. Ben de e, ne? Ben de ördekimi yüzdüreyim. Yani yüz yüz ha öyle yüz. Şunu da alayım da.
Bulut buluyoruz değil mi? Bizim bulut diyor. Lan toplayın şuna. Allah. Lan. Biz, biz, biz. Hadi yürü. Yes. En çok biz. En fazla biz. Lan. Oh. Aha. Ezikler.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Evet, evet arkadaşlar. Ne oldu, ne ettiniz? Allah yetişemiyorum. Of, en çok bizim. En çok bizim mi? En çok bizim mi? Aha, biz kazandık. üç mini oyun kazandım arkadaşlar ben ya. Arkadaşlar burada videosunu gö- görüşürüz.